Evet, ses alıyoruz.
Abi Özfer'in, Necati'nin.
Alıyoruz.
Niye ben sürünürken çekmedim ki?
Yetişemedim.
Bir daha sürüneyim.
Senin hayatın sürünmek. Devam et. Devam. Necati. Necati.
Hadi hadi.
Bir ara bizi tekrar davet edebilirsiniz yani.
Allahu Ekber'den. Allahu Ekber dağlarından geliyoruz Bedir Bey.
Nasıl?
Tekrar davet edebilirsiniz.
Tırmanış mı yaptınız?
Tabii ki ya, ne demek?
Evet, sabah tırmanışı yaptık.
Tabii tabii, yok yok.
Şeyle çıktık ama davet
Bugün
Olsun, yok yok. Ben şey yaparım, yok.
bekliyoruz.
ee, sabah saat dört gibi Kars'tan çıktık.
Kaydederim ben seni. Tamam abim. Hadi kendinize iyi bakın.
Faaliyetimizi tamamlamak için Sarıgün Köyü'ne gittik.
Görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Sarıgün Köyü'nde e, grubumuzla beraber dokuz kişilik bir grup arkadaşıyla beraber zirve tırmanışı için e, köyden yola çıktık. Yaklaşık iki bin altı yüz metrelere kadar gittik. iki bin altı yüzde yoğun sis ve e, hava muhalefetinden dolayı geri dönmek zorunda kaldık. Çok güzel bir faaliyetti ama zirve yapamadık. Sağlık olsun.
Fırtına ve
İyi, güzeldi abi. Biraz yorucu oldu ama işte zirve yapamadık, üzüldük ona. Onun dışında güzeldi.
Daha çok zirveler yaparsınız.
Evet, dağ orada duruyor.
Evet. Siz devamlı oradasınız zaten.
Kesinlikle.
Aynen vallahi.
Evet Özfer Bey.
Biz dağa geldik ama zirve yapamadık. Güzeldi ama ya, faaliyetimiz güzeldi. Çok şey yoğun kar var. Biraz da sis ve e, tipiden dolayı e, faaliyetimizi biraz e, tırmandıktan sonra iptal ettik.
Antrenman için geldik. Haça'ya, Haça'ya gideceğiz.
Bir dahaki sefere bıraktık.
Maşallah sürekli zirveler yapıyorsunuz.
Dağlardayız. Evet evet. KARSDAK Spor Kulübü olarak e, haftada iki sefer Yahni Dağı'nda e, sabah beş buçukta antrenmanımız var. Bir de e, bu ayın sonunda yirmi altı yirmi yedisi e, Haça Dağı e, Nahçıvan'da Hocalı katliamını e, protesto için gidiyoruz. Özellikle geçen sene de gittik, zirve yaptık. Bu sene de pandemiden dolayı belki sıkıntılar çıkacak diyorlar ama eğer olmazsa ayın yirmi yedi yirmi sekizinde de Nahçıvan Haça Dağı'na gideceğiz KARSDAK Spor Kulübü olarak.
Evet Zafer Bey.
İyi, çok güzeldi bugün. Ee, erkenden e, hedefimiz e, Allahuekber'e çıkıp zirve yapmaktı. Başladık. Ee, biraz tırmandık. Ee, iki bin altı yüzlere kadar çıktık ama e, hem kar çok yoğun ve e, hava şartları da tırmanmaya müsait olmadığı için iki bin altı yüzden geri döndük ama çok güzeldi.
Hadi görüşürüz.